Bak tarla burası. Bu tarlalarda, tepelerde görülecek şekilde çekin. Zaten ileride illaki başkası da gelecek. Buralar çekin ki yani yalan yanlış olmasın. Ben çiftçiyim. Ben hak arıyorum. Ben kimseyi suçlamıyorum. Ben kimseye çamur atmak niyetinde değilim. Ben vatanımı, milletimi seven bir insanım. Vatanım, milletim için seve seve canımı veririm. Yani ben ben e, alın terinimin karşılığını almaya çalışan bir vatandaşım. Çalışan bir çiftçiyim. Benim başka bir amacım yok. Olamaz da. Olmadı da. E, alım yapmamak için buraya yetkililere bilgi vermişler. Bu pancar niye sökülmedin diye sorulmuş yetkililer. Yetkililere aynen şunu söylemişler. Bu pancar sökmeye elverişli değil. Havuç gibi ufacık. Bundan bir şey çıkmaz. Biz gittik e, tarlaya gittik. Söküm yapmaya başladık. Makinenin ağzına hiçbir şey gelmedi. Havuç gibi e, masrafa değer bulmamışlar va- vatandaşlar. Aldıkları pancar nasıl?
Ama öyle değil.
Ama hayır, böyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi öyle bir şey var mı? Dönüme altı ton yedi ton verecek pancar bu pancar. Şu güne kalmış pancar bu. İçi hep şeker dolu pancarın. Kaliteli, en kaliteli şekerler dolmuş bugüne gelmiş pancar. Pancarın asıl söküm ayı e, Aralık ayıdır. Aralık ayıdır. Kasım Aralık ayıdır. En verimli olduğu ay Kasım ve Aralık ayıdır. Yani bunu herkes bilir. Mühendis benden daha iyi bilir. Şeker oranının en fazla geldiği ay Kasım ve Aralık'tır. Pancar şeker, şeker pancarının e, Anadolu'daki söküm zamanı Kasım ve Aralık ayıdır. Bugün sen kapatamazsın. Bir, bir vatandaşın tarlası burada dururken sen kapatamazsın. Senin sözleşmende bu var. Sen ya sözleşme bilmiyorsun, ya okumamışsın, ya da cahilsin. Ben cahilim, sen benden daha cahilsin. Beni tek onlara göre. Bu pancara söküme müsait değildir. Havuç gibi diyorlar. Şu pancarın en az en az iki buçuk kilo. Gel. Bakın bu söküme müsait olmayan pancar işte. Arkadaşların havuç kadar dediği pancar bu. Bu. Bakın bunu bırakıyoruz. on metre ötede söküme müsait olmayan bir pancar daha çıkartacak. Gelin. İdeal olmayan bu pancar.
iki kilo, iki buçuk kilo olan bir pancar iki kilo, iki buçuk kilo. Bize söyledikleri havuç kadar dedikleri pancar. Havucun bu kadarını gören varsa söylesin. Bakın bunu da buraya bırakıyoruz. İleri gidiyoruz. İleri gidelim. Bakın. İthal olmayan pancar. Havuç gibi dedikleri pancar. Şuna havuç gibi diyen kim varsa gelsin. Konuşsun. Biraz daha ileri gidelim arkadaşlar. Şimdi ben bu tarlayı dördüncü ayda Nisan ayında ektim. Ondan sonra sulamasını yaptım. Çıkarttım pancarımı. Gübrelemesini güzel bir şekilde yaptım. İlaçlamasını yaptım. Çapasını yaptırdım. Ee, şu ana gelmiş pancar işte bugün bugün yaklaşık iki yüz otuz günlük pancar. Tarlada görüyorsunuz. Tarlada e, fabrikanın yöneticilerinin, yetkililerinin bize söylediği ideal olmayan pancar, havuç gibi denilen pancar bu. Pancar tarlası da bu. Ha bu sene evet doğrudur. Biraz kuraklıktan dolayı, su sıkıntısından dolayı pancarlarımız biraz ufak olabilir ama dönüme beş ton rahat verecek pancar bunlar. Bir burada e, ortalamaya vursanız zaten beşi geçen kimse yok bu yıl. Bu yıl için beşi geçen kimse yok. Ha biz fabrikaya söyledik. E, biz yaklaşık otuz beş kırk gündür pancarımızı çamur olduğu için, tarlamız çamur olduğu için, girilmediği için sökemiyoruz. Bunu fabrikaya ilettik, söyledik. Bize son bir hafta kala e, haber verdiler. Dedi sökeceksiniz, yetiştireceksiniz, orası bizim sorunumuz değil dediler. Biz de sökmeye çalıştık, sökemedik. Yani ayın yedisinde bize tebliğ ettiler, on üçünde ya da on dördünde e, kapattılar.
Alım kapı.
Al, alımı tamamen kapattılar. Söyledik, burada pancar olduğumuzu söyledik. Buradaki mühendislerine söyledik. Yani geldiler, gördüler. E, haklısınız dediler. Sonradan da bir, bir takım oyunlar mı oldu? Fabrika kendini kurtarmak için mi? E, yani söküme müsait değil. E, havuç gibi pancar diyerek rapor tutulmuş. Bizden habersiz, biz yokken. E, rapor tutuyorsanız gelin. Siz de görün. Bu, bu pancar tarlası benim değilmiş. Bir başka yermiş. Ya, ya bu Yerköy'de benden başka pancar tarlası olan kalan kalmadı. Tek. Görüyorsunuz. Bir başka yeri çekmedik. Kayıtlı, e, kayıtlı olan yer bu. Tarla bu. Yani bu milli servettir. Bu milli serveti siz kaldırmayacaksınız, ben kaldırmayacaksınız, öteki almayacak. Kim alacak? Biz derdimizi kime anlatacağız? Buyurun siz söktürün.
Kaç dönüm ektiniz bu sene?
Bu sene yaklaşık üç yüz otuz dönüm pancar ektim.
Kaç dönümü tarlada şu anda?
iki yüz dönümü, yüz otuz dönümünü kuraklık sebebiyle, e, su olmaması sebebiyle yetiştiremediğim için sürdüm. Tarlayı, ekili tarlamı çapasını yaptım, gübrelemesini yaptım. E, her türlü şeyini yaptım. Su olmadığı için tarlamı sürdüm. Mecbur sürmek zorunda kaldım, sürdüm. Sürmeseydim yani sürmeseydim yaklaşık benim altı yedi yüz milyarlık bir e, gelir elde edecektim. Yani toplamda. Ha bunun yarısından yarısı veyahut da işte yarısından fazlası e, masraf olacaktı. Bana bana nereden baksanız iki yüz iki yüz elli bin lira para kalacaktı. üç yüz bin lira para kalacaktı. Ben iki yüz üç yüz bin lirasından geçtim şu an. Benim e, perişanım.
Benim şu an bu tarlayı kaldıracak ne maddi gücüm kaldı ne de başka herhangi bir şeyim kaldı. Tarlada bu işte gördüğünüz gibi bana kimse hikaye okumasın. Bana fabrikadan demesinler ki elverişli değil ya da şu değil bu değil demesinler. Gelsinler, görsünler, söksünler. Fabrika, fabrikanın mühendisi bana diyor ki biz oraya geldik. Biz oraya geldik. E, söküme başladık. E, makineye herhangi bir pancar gelmedi. Ortalıkta bir pancar yok diyor. Gel gelsin. Hani nereden sökmüş onu göstersin bize. Hangi tarlaya gitmiş onu göstersin bize.
Siz ne istiyorsunuz şimdi?
Ben ne istiyorum? Ben mağdurum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben or o fabrikadan e, bir belli bir az da olsa avans aldım. Yani gübre falan fazla almadım ama avans aldım. Ben bu pancarımı kime satacağım? Bu, bu pancar milli servet. Ben kime satacağım? Satacak yeri göstersinler. Ya da gelsin satsınlar. Ben çıkartayım tarladan. Onlar alsın götürsün satsın. Benim paramı ödesinler.
Kaç lira masraf ettiniz bugüne kadar?
iki yüz, iki yüz kırk milyar benim net masrafım var.
iki yüz kırk bin lira yani.
Evet. iki yüz kırk bin lira net masrafım var. Bunun yaklaşık kırk ellisini avans olarak fabrika bana ödedi. Devlet fabrika ödedi. Geri kalan iki yüz milyarını ben cebimden karşıladım. Benim şu an bu, bu maddi gücüm de kalmadı. Bu tarlayı kaldıracak herhangi bir maddi gücüm de kalmadı. Bu öbür tarla, diğer tarla, yani toplam iki yüz dönüm kaldıracak maddi herhangi bir gücüm de kalmadı. Yani yapacak başka bir şey yok. Ya,
Yağmur da yağıyor.
evet, yağmur yağıyor, hava, hava sürekli kırk gündür böyle. Bu bölge böyle. Yani hiç e, olmamış bir şey. Şimdi yıllardır olmamış böyle. Bu bölge sanki Akdeniz bölgesine döndü bu sene. E, yazın çok kurak geçti. Kışın e, bu e, pancar hasatına başlandığı zaman tam bu tarafa yağmur yağıyor. Yani pancarın şeker...
On, onun için de sökemediniz değil mi?
He, onun için sökemedim. Pancar yağmur yağdığı için sökemedim. Kimse inek altında buzağı aramasın. Sökecek. Size soruyorum. Görün. Traktör nasıl sökecek bu tarlayı? Bana niye söktürmediniz diyorsunuz. Görün, sizin vicdanınıza sürüyorum. Görün bu, bu havuç gibi olan pancar niye sökülmedi? Yağmurdan dolayı sökemediğimiz halde olayı başka yerlere saptırmayın lütfen. Lütfen rica ediyorum size. Ya hangi traktör gelip verecek? Hangi makine gelip? Yalan söylüyor. Yazıktır, günahtır. Bizi bu hale düşürenler utansın. Ellerimiz bu çamura alışkın, bu toprağa alışkın. Bir şey olmaz.